İdil Gönen ben, HepsiJet Grup Product Manager'ım ve bu projeyle beraber de BBA firmasından
Ben de Serdar Batkan, BBA Teknoloji'nin kurucusuyum. E, HepsiJet'le birlikte kargo taşımacılığında yeni ürünler yapmak için buradayız.
Aynen.
SDN Summit'e hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Biz de Drone Pist olarak dronlara meraklı bir camiayız.
Hı hı.
Bizim takipçilerimiz de böyle tür içerikleri görmek hep istiyorlar. Bize bununla ilgili teknik bilgileri siz verin. Daha sonra da Hepsiburada'nın kurumsal olarak amaçları, hedefleri nelerdir?
Tabii.
İdil Hanım'a sormuş olalım.
Tabii.
Tamamdır. Bu daha uzun menzillerde kullandığımız bir araç. VTOL yapısıyla piste ihtiyaç duymadan olduğu yerden kalkabiliyor. Bunun maksimum 4 kilogram kargo kapasitesi ve 80 kilometre menzili var. Yüksüzken de 120 kilometreye kadar gidebiliyor. Bunun bir de bir küçük versiyonu var. O da 6 kilogram kargo ile 15-20 kilometrelerde çalışıyor. O direkt döner kanatlı yapısıyla ama bu da gördüğünüz gibi VTOL yapısıyla piste ihtiyaç duymadan kalkıp şehir içlerinde de kullanıma uygun bir hale geliyor.
Hepsiburada bunu niçin kullanacak?
Her türlü kargoyu taşımak için kullanabiliriz. Daha az yerleşim olan bölgelerde kullanılabilir, müstakil bölgelere kargo indirmek için kullanılabilir. Adalara gitmek için teknelere kargo ulaştırmak için kullanılabilir. Her türlü karayoluyla ulaşılması zor yerde biz devreye gireceğiz.
Sabah.
Veya depolar arasında hani e, yine test değil mi?
Evet tam da onu soracaktım.
Aynen öyle.
Sabah CEO'muz da sanırım ondan.
CEO'muz Nilhan Hanım da bahsettiği gibi depolar arasındaki ürünlerimizi de bu şekilde teslim edip teslim alabileceğiz. Kolaylık sağlayacağını umuyoruz biz de.
İdil Hanım bu sizi heyecanlandırdı mı?
Çok heyecanlanıyoruz zaten bugün de buraya gelirken büyük bir hazırlık yaptık. Ben en azından çok heyecanlıyım proje için. Farklı dronlarla da aslında yapıyor olacağız bunu. Belki o zaman sizinle tekrar iletişime geçeriz ve gösterebiliriz umarım. Aslında testini dün gerçekleştirdik. Bugün rüzgar yani hava şartlarından dolayı yapamıyoruz ama harika bir test yaptık. Hepsiburada kargomuz zaten kutumuzu da görüyorsunuz. Kargo demeyeyim kutumuzu da görüyorsunuz. Onu da harika bir şekilde taşıdı ve indirmeyi de başardık. Bu güzel bir testti. Henüz proje devam aşamasında tamamlandıktan sonra diyebilirim. Artık havada hepsi jeti görüyor olacaksınız. Hepsiburada'yı taşırken kargolarını.
Drone taşımacılığı hakkında ülkemizin bulunduğu konum ve geleceği hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya bu konuda Türkiye'nin buna çok uygun olduğunu düşünüyorum. Sivil havacılık tarafında da o çok hızlıca gelişen bir ülkeyiz. Biraz Orta Amerika'da bu işler biraz daha hızlı gidiyor. Biz Avrupa ile birlikte biraz daha yavaş kalıyoruz. Yakın zamanda treni kaçırmamak için bu konularda hızlanmamız gerekiyor. Biz çok uzun zamandır Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile görüşüyoruz. E, Ortaya koyduğu bütün regülasyonlara da uyuyoruz. Genellikle zaten uçuşa uygun olarak belirlediği bölgelerde ilk pilot operasyonlarımızı başlatmak niyetindeyiz. O yüzden bu konularda problem yaşamayacağımızı düşünüyoruz.
İdil Hanım projeniz için tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Ee, ülkemizde drone taşımacılığı ile ilgili birçok girişim var ama başarıya ulaşan, ulaşmayan da çok fazla. Hepsiburada'nın umarım bu halkası Başarıya dönüşür.
Biz burada Hepsiburada'nın gönderileri için bir adım atmış olacağız. Umarım bunu birçok testimizde proje yine dediğim gibi tamamlanma aşamasına geldiğinde sizinle tekrar iletişime geçeriz. Belki sizler de bunu yayınlıyor olursunuz. Kim bilir belki konuşuyor oluruz derim.
Biz biz şu anda da heyecanlıyız.
Süper.
Şunun durması bile beni Dronefist olarak heyecanlandırıyor. Çünkü dronlar gelecek değil şimdinin yatırımı oldular. Bunun indirme mekanizması bir vinç sistemiyle mi yoksa sabit bir şekilde mi? İzleyicilerimize neler söylersiniz?
Bizim burada operasyonlara göre çeşitli metotlarımız aracın kullanımına uygun. Vinçle indirebiliyoruz, havadan paraşütle yumuşak iniş yapabiliyoruz veya direkt yere inip yere indikten sonra kargonun teslimatını yapabiliyoruz. Orada karşı tarafta bir personel varsa aracı indirebiliriz. Ama son kullanıcıya götürmek istiyorsak vinçle teslim etmek isteriz ki insanlar araca çok yaklaşmasınlar, bir tehlike oluşmasın. Operasyon ayrıntılarına göre biz üçüne de hazırız.
Rüzgarlı hava koşullarında
Maksimum 11 metre bölü saniyeye kadar gidebiliyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor.
her ikinize de çok teşekkür ederim. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Bu teknolojiyi SDN Summit'te gördüğümüz için çok mutluyuz.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz.